Çok kötü. Çok kötü. Günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz. Okula gidiyorum şu an. Bu kadar. Selam. <laughs> Bugün tüm gün konuşamadım sizle için biraz bir şeyler konuşayım dedim. Işık biraz karanlık ama neyse. Önemli olan ne konuştuğum, ışık değil. <laughs> Bugün günlerden pazartesi, yine haftalık bir vlog çekmeyi planlıyorum. Bu hafta biraz böyle yoğun geçecek benim için. O yüzden çekmek istedim. Şöyle bir yoğunluk. Benim 2 hafta sonra bir tane sunumum var. Ve ben bu sunuma hiç başlamadım. Yani sunumu hazırlamam gerekiyor PowerPoint'ten. Hiç başlamadım. Ne anlatacağımı bilmiyorum. Kendim çalışmam lazım. Elime bir kağıt almam lazım. Ne konuşmam gerekiyor falan. Hiç başlamadım. Ve sadece hani 2 haftam var. Ayrıca finallerime de 3 hafta var. Yani sunum haftasından bir sonraki hafta da final haftam. O yüzden ve çok konu eksiğim var. O yüzden bu ara biraz böyle sıkıştım. Ayrıca burası var. YouTube falan var. İlgilenmem gereken başka şeyler falan var. Bir de dayımlar geliyor. Bizde kalacaklar birkaç gün. Böyle yani karışık bir hafta <laughs> benim için olacak. Bugün okula gittim ama hocamız, bir tane dersimizin hocası gelmemiş. Sadece bir dersimiz tek oldu. Yani yarım saat için <laughs> bir saatlik yola gittim geldim. Yani 2 saatlik yola gittim geldim. Neyse, takılmıyoruz, ne yapalım. Eve geldim, birazcık ders çalıştım. Şimdi tekrardan çalışacağım. Yarım saate falan da büyük ihtimal dayımlar gelecek. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Şey var ya, zencefilli içecek. Görmüşsünüzdür belki. Ben şu an yerde oturuyorum. <laughs> Neyse. Onu sabah yaptım. Onu içtim. Sanırım o içtiğim kısmı çekmiştim. Arkadaşlar çok kötüydü. Çok kötüydü böyle gerçekten. <laughs> Gerçekten çok kötüydü yani. Ben daha güzel bir şey bekliyordum. Tamam zencefil hani acı bir şey ama ne bileyim hani portakal mandalina falan var dedim. Çok kötüydü. Bir hafta boyunca her gün içeceğim. Umarım bir etkisi olur da o acı şey içtiğime değer yani. Hayır, bir de okula gidip gelmemde üzüldüğüm şey kombinim harcandı. <laughs> Güzel kombinim yani, boş boşuna o kombini giymiş oldum. <laughs> Neyse, bir gün daha o kombini giyerim. Ne yapayım? Görünmedi sonuçta, bana ne? Ayrıca bu videoyu başlamamın sebebi de ne biliyor musunuz? Bu hafta bir tane kombinim var. Yarın giyeceğim hatta. O kombinimin boşa gitmesini istemedim. Siz de görün diye bu videoyu başlattım. <laughs> Şaka değil. Gerçekten şaka değil. <laughs> Neyse, bu şekilde yani. Şimdi birazcık daha ders çalışacağım. Büyük ihtimal başka bir şey daha çekmem. Zaten çekersem koyarım. Bu şekilde. Şimdilik görüşürüz.
Şimdi eve geldim. Siz de hatırlarsanız şey demiştim. Arkadaşlarımla bir çekiliş yaptık. Benim hediyem yeni geldi. Bakıyorum. Hiç aklıma gelmemişti. Vloglar albümünün tablosu. Çok beğendim. Görünüyor mu? Durun bir yakın çekeyim de çekeyim. Günaydın. Merhabalar, ben geldim. Bu videoda o kadar az konuştum ki ama maalesef bu hafta böyle oldu yani bilmiyorum, bu hafta her şey o kadar hızlı gelişti ki. Şimdi bugün okuldan çıktım. AVM'ye gittim. Bir tane kitap alacaktım ben <laughs> normalde. Bu kitap bizim sınavımızda çıkacak yani o yüzden alacaktım. Ha, gitmişken dedim ki İrem, İrem, <laughs> acaba kendine yılbaşı hediyesi mi alsan dedim ve iki tane daha kitap aldım.
Şimdi onları size göstereceğim. Bir tanesi Arayışlar. Bu kitabı yani hiç aklımda bu kitabı almak yoktu bu arada bir anda. Bilmiyorum, bir anda bu kitabı alasım geldi yani. Hoşuma gitti arkasını okuyunca. Daha sonra Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi. Bu kitabı hocamız derste söylemişti. Çok güzel diye. Filmini mi söylemişti, kitabını mı hatırlamıyorum ama zaten alacaktım bunu. Dedim neyse alayım gitsin. Bir de bunu aldım. Bu ikisi benim kendi hediyelerim. Bu da sınavda çıkacak Sokrates'in Savunması. Bir de bunu aldım. Bu kadar. Böyle 3 kitaplık kısacık bir alışveriş oldu. <laughs> Bir tane de şu İsana'nın temizleme yağını aldım ama bunu ablama aldım. Bu kadar. Bunları almadan önce bir Ikea'ya gitmiştim. Bir kahve falan içtim. Biraz böyle kendime geldim. Sonra gittim bunları aldım. Bu şekilde yani. Bu hafta biraz tuhaf geçti. Çok hızlı geçti. Böyle yani hiç ders çalışmadım neredeyse. Çok az ders çalıştım. Bugün güzel bir şekilde ders çalışacağız. YouTube'a atacağım video editine hiç başlamadım. <laughs> Ona başlayacağım. Bir de bir şey göstereceğim. Bu kitaba başladım. Huzursuzluk. 30 sayfa falan okudum. Güzel başladı. Heyecanlıyım. Hayat güncellemeleri bu kadar. <laughs> Ben şimdi gideyim bir üstümü falan bir değiştireyim. Görüşmek üzere. Merhabalar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Benim bu videonun saçmalık seviyesi şaka mı? O kadar saçma bir video oldu ki, o kadar böyle yani boş bir video oldu. Acaba bunu paylaşmasam mı bu videoyu ya? Çünkü çok saçma oldu gibi geliyor bana. Hiçbir şey yapmadım çünkü. Neyse. Bugün günlerden cuma. Yılın bitmesine son 2 gün kaldı. Şaka gibi. Ne kadar hızlı zaman geçiyor ya. Neyse şimdi kendime mavi kelebek çayı yapıyorum. Mavi kelebek çayını bilmiyorum bu arada. Ablam getirmişti. Şöyle göstereyim size. Şöyle rengi aslında mor ama neden mavi demişler bilmiyorum. Ben biraz böyle tuhaf şeyler denemeyi seven bir insanım. O yüzden bu çayı da ablam getirmişti. Ben de bugün dedim ki bir deneyeyim. Şey şeklinde zaten. Böyle yaprak gül, gül derken şey çiçek şeklinde. Şöyle. Çaydanlığa su koyuyorsunuz. Sonra bunu bir 5 dakika 10 dakika falan kaynıyor. Bunun 5 dakikası olmuştur hatta. Şimdi kapatacağım. Bakalım nasıl bir çay olacak. Sizlerle beraber deneyelim. Kokusu bir şeye benziyor. Çirkin kokuyor ama. <laughs> Şöyle bu çayı deneyeceğim. Tabii ki ders çalışacağım. Yapmam gereken o kadar çok iş var ki, o kadar çok şey var ki ders çalışmam gerekiyor. Sunumum var 2 hafta sonra, sunumun serisine bile başlamadım. Ona başlamam gerekiyor. Fotoğraf çekmiştim. Onları bir ayıklamam gerekiyor. Ders çalışacağım zaten dediğim gibi. YouTube videosunu editleyeceğim falan filan. Daha da bir sürü işim var saymadığım da. Neyse ben şimdi gidiyorum. <laughs> Mavi kelebek çayımı içeceğim. Yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Hoşçakalın.
Pizza yaptım. Benim konularla alaka peki. Bu arada çayı hiç beğenmedim. İçmedim de zaten, çok kötüydü. Böyle pizza yaptım. Şöyle göstereyim. Yanına da biraz patates kızarttım. Pizzayı milföy hamurundan yaptım bu arada. Yani hamur falan açmadım tabii. Bir bakalım, tadalım. Mayonez sıkalım. Ben burada her şeye mayonez koymayı çok seviyorum. Şimdi şöyle biraz patatesimizi koyalım. Ay, çok heyecanlıyım. Tadıyoruz. Kız dökülme. Mük mük.
Mük. Mük.
Çok güzel. Ben şimdi pizzamı yiyip Gossip Girl izleyeceğim. Giyindim, süslendim. Şimdi 2023 ne çekecektim? 2023 nasıldı? 2024 hedeflerimi falan çekeceğim. O yüzden hazırlandım. Bugün onu çekip editleyip yarına yüklemem gerekiyor. Ben her şeyi başarabilirim diye düşünüyorum. Şimdi gidiyorum. Çayımı da aldım. Benim çay sevgisi başka bir boyut. Gerçekten. Haydi şimdi sizi kapatıyorum. <laughs> Diğer videoya geçiyorum. Size tekrardan görüşeceğiz zaten. Şimdi ders çalışacağım. Zahmet olmazsa. <laughs> Sohbet videosunu çektim. Editledim. Yüklemeye aldım. Umarım ki yarına gelir. Şimdi ben birazcık ders çalışacağım. Biraz kitap okurum. Sonra uyurum. Bugün daha fazla bir şey çekmeyeyim. Yarın görüşelim.